Bakın burada da dördüncüsünü düzenliyoruz panayırımızın. Çoluk çocuk, kadın erkek hep birlikteyiz. Panayıra katkı sunan kadın üreticilerimize yaklaşık elli tane kadın üreticimiz var burada. Onların da emeklerine çok teşekkür ediyorum. Bugün ve yarın sürecek olan bu panayırımıza ben bütün basınımızın aracılığıyla Silivri hemşehrilerimi davet ediyorum. Buradaki el emeğini görmenizi istiyorum. Buradaki dayanışmayı, buradaki birlik ve beraberliği görmenizi istiyorum.